Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta cezalı şeyler yapacağız. Cezaları kendim yapacağım çünkü kimseye söyleyecek arkadaşım yok. Ne? Şaka şaka. Elmas çekemem. Onu şimdiden söyleyeyim çünkü annem izin vermiyor. Zaten izin verseydi ben direkt çekerdim. 1, 2, 3. Evet, 38 savaşçı. 2 dakika bir şeye bakacağım. Tamam, baktım. Evet arkadaşlar. İlk bu arada bu birinci bölüm, hayır birinci bölüm demişim yani. Bu birinci bölüm sayılmaz çünkü daha arkadaş, çünkü yorumlara yazın. Yorumlara görev yazın. Ben de ona göre yorumlara Brawl Stars görev, bir de yapamazsan şöyle şöyle yap falan değil. Tamam mı? Yoksa ben ne yapacağım? <laughs> Ne yapalım? İlk görevimiz şey olsun mu? Poco'yla <laughs> hesaplaşmalı bir şey olsun. Sonra 10. oluyormuşum ve 10 kupa gidiyormuş. Cezada 10 kupa gitmesi 20 kupa gider. <laughs> Cezamız ne olsun? Elmas. <laughs> Şaka şaka. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Poco mu Barley mi? Bence Barley. Barley'de de altın kostümümüz varmış. Aa, Akça Barley varmış bende. Niye? Akça Barley. Bunu yap. Evet arkadaşlar, şimdi tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan girelim. Ay, yeni etkinlik. Bir tane yeni etkinlik. Buradan gireceğim. Bunu zor kapmacada yapacağım. Zor kapmaca derken zor. Evet, yapamazsam ne yapacağım biliyor musunuz? 13 elmas alacağım. <laughs> Yapamazsam kutu açacağım. <laughs> Kutu derken yani yıldız açacağım.
Çünkü neden bir, hatta iki tane yıldız açacağım. Hayır, yapamazsam bir tane görev yapacağım. Evet, bu çok iyi bir ceza. Yapamazsam bir tane görev. Ehe, Akça. Brawl Stars Mega kutu açtım altın. <laughs> Öyle bir şarkı var, rap şarkısı. Lan 8 bite gelmiş bütün elmaslar. Brawl Stars, ben şu anda çok iyi savunuyorum ha. Böyle ezikiz falan belen ama herkesin içinden geçiyoruz. Küçümsemeyin bizi. Brawl Stars mega kutu açtım altın yolla. Leon, Spike, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Şu anda onlar bir. Oh, adam öldü. Şu iki elması da ben alayım. Zaten kimse beni öldüremiyor derken bir de öldüremedi. Nani zaten hiç öldüremez derken öldürdü. Lan gel, ne yapıyorsun? Elmasları alsana. Ha, almış. Ne oluyor? İkisi birbirini öldürdü. Evet, 8 bit, 8 bit, 8 bit. Brawl Stars mega kutu. Lan ben böyle takım kötü oynuyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum yoksa takım kötü, ben anlarım. Hadi lan. Aa, bir öldü, bir öldü, çok iyi. Gel B'yi zortlattı. O sırada bütün elmaslar bende. Lan 8 bit'teymiş. 8 bit elmaslarımı çalıyor. Bu ne ya? Brawl Stars mega kutu açtık altın yolla. O 3 elmas aldık. O Brawl Stars mega kutu açtık altın yolla. Leon. Bak takım, onlara sataşmayın yoksa zortlarız sana biz söyleyeyim. Ben söyleyeyim. Takım. Hayır. Nani'ye bulaşma. Oy Nani'yi durdu. Kazandık. Lan kazanamadık. Heh, kazanamadık. Kazanamazsam var ya. İşim kazanamadık mı? O kazanmamış. Brawl Stars. O ha, 15 soruda. Lan yes, hadi, hayır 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 hayır. Buna izin veremem. Bros. Lan o zehir öldü, zehir öldüler, zehir öldüler. İşte Barley'in gücü adamı. Aa, aa, aa. Ne oluyor? Herkes birbirini öldürüyor. Aa, aa, aa.
Brawl Stars mega kutu açtık. B'yi öldürün, B'yi öldürün. Hadi B'yi öldürün. Ben bir tane görev yapmak istemiyorum ama ya. Görev yapmak istemiyorum ama ya. Ama onun düşman öldürmüşüz lan, bu ne? Çok değil mi? Ben bir tane. Bir de 500'lük yapacağım. Onlar daha zor. Ben bir tane görev yapıp geliyorum. Arkadaşlar iki tane görev. Arkadaşlar ben bir tane görev, bir tane 500'lük görev yapayım dedim. Kar yaptım, bir tane de 200'lük görev. Hadi bir efsane ver. Olmadı ya. Tüh be. Ama dur. 700 geldi ve buradakini açtık. 100 kredi güzel. Drago'yu açarız. Arkadaşlar babam arıyor. Arkadaşlar dedem aradı. <laughs> Neyse. Şuradan şey alacağım arkadaşlar. Adı neydi? Rahat neyse ya, sonra alalım. 551 ve sonraki iş göreve bakalım. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Yine Barley ile ilgili bir şey olsun ama farklı bir mod. Ve farklı bir şey. Ceza. Eğer Barley'de Kanat çok zor olur. Temizlik. Eğer Barley ile temizlik kazanamazsak iki tane kutu. Evet. Şurada gördüğünüz kutuları yanlış duymadınız. Neyse biz başlayalım. Evet arkadaşlar, orayı durdurdum. Nedense. Neden diyorsanız çünkü video çok fazla uzun oldu. Sadece iki görev. Hadi. Lan iki kişi yok edildi. Bu ne? Sanırım yine ceza çekeceğiz. Barley almasaydı. Keşke Barley olmasaydı. Oy, Penny Spike alır. Biz onları zorlatırız. <laughs> Evet hadi öldürürüz. Öldürürüz derken onlar 5, biz bir kişi öldürmüşüz. Ne oluyor abi, bu ne? Bu ne az şey? Gerçek neden? Kazanmasına 4 puan var. O takım ben mi mal oynuyorum, takım mı mal oynuyor? Bilmiyorum. <laughs> Lan kar geliyor. Hayır. Cin'i öldüremezsin. <laughs> Evet, son bir puan. Cin bari sen ölme yala. Ben öldüm yala. Çok mal oynadık ya. Neyse, ben ikisini de alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ceza için ilk kutumuzu açıyoruz. 2 dakika. Evet arkadaşlar, az önce annem bir şey kırdı sanırım bağırdı. Ender, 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 Ender. Ender de çıkmazsın be. Evet, 25. Son şeyi de açalım bitsin derken 60 tane geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi diğerisini de açıyoruz. Evet arkadaşlar ve son kutuyu açıyoruz. Ender, Ender, Ender. Eh. Ya ikisinden de Ender çıktı. Bu kadar uğraştım gerçekten ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok cezalı video için kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben Poyraz. Tiki seç.